Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün beyaz renkle tunus işinden güzel bir örgünün anlatımını yapacağım. Örgü modelimiz ajurlu ve baklava dilimi bir model olacak arkadaşlar. Bebek yeleklerinde ve bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Çok güzel bir örgü. Örgü modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için, güzel örgüler çıkarabilmek için videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdiden her birinize beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Tunus tığ numaram 3,5 olacak arkadaşlar. Şöyle elinizdeki ipe göre tığlarınızı ayarlayabilirsiniz. İplerim de böyle orta kalınlıkta, çok fazla ince, çok da kalın bir ip değil. Orta kalınlıkta görüyorsunuz. Şimdi hemen başlayalım modelimize. Evet arkadaşlar, modelimi hazırladım. Şöyle baklava dilimi örgü modeli yapacağız inşallah. İki model üzerinden, iki baklava dilimi üzerinden anlatım yapacağım. Bu iki tane modelimiz için 25 tane ilmeğe ihtiyacımız var. Hemen şöyle kenara alıyorum. Burada zincirin içerisinden 20 tane çıkardım. Şimdi 25'e tamamlayacağım ilmek sayımı. Evet, şöyle netlesin. Hemen buradan 21, 22, 23, 24 ve 25'e tamamladım. Dönüşlerde modeli kuracağız arkadaşlar. Şimdi bir tane kenar ilmeği, yarım ilmek için 5 tane daha öreceğim. Yani kenarda 6 tane düz örgü yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane kenar ilmeği ördüm. Bu şekilde yarım model ve bir tane kenar ilmeği. Bir zincir çekiyorum. Önümdeki 3 ilmeği birlikte kapatıp bir baklava diliminin alt zemini oluyor arkadaşlar. Bu 3 ilmeğimiz. Üzerine bir zincir çekiyorum. Şimdi 7 tane düz örgü yapacağım bir baklava dilimi için. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle 3 tane birlikte aldığımız ilmeğin sağına ve soluna bir zincir çekmiştik. Aynı şekilde buraya bir zincir çekiyorum. 3 tane ilmeğimi birlikte alıp tekrar üzerine bir zincir çekip kenardaki yine yarım model ve bir kenar ilmeği, 6 tane ilmeği düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane kenar ilmeğini bu şekilde ördüm. İlk sıramız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci sıradayız. Giderken artırma yapacağız. Dönüşlerde eksiltme yaparak şeklimizi vereceğiz. Kenardan şöyle 6 tane düz ilmeğimi bu şekilde yine 6 tane olarak örüyorum. Şimdi burada bir zincir çekmiştik. Buradaki boşluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir tane ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bu 3 ilmeği bir ilmek sayarak bir tane ilmek de buradan çıkarıyorum. Daha sonra buradaki boşluktan çıkarıp bu şekilde 3 tane ilmeğimiz oluyor. Şimdi 7 tane önümüzde ilmek var. 7 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Şimdi gidişlerde artırma yapıyoruz arkadaşlar boşluklarda. 7 tane düz olarak ördüm. Şimdi önümde boşluk var. Bu şekilde bu boşluktan bir tane ilmek çıkardım. Bu 3 ilmeği aynı şekilde batarak tek olarak örüyorum. Yine bu boşluktan bir artırma daha yaptım. Kenardaki 6 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şöyle kenardaki son ilmeğimi arka katıyla birlikte aldım. Bu sırayı da bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi dönüş kısmında kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane kapattım. Şimdi önümdeki 5, 6 ve 7. ilmeği ikisini birlikte kapatıyorum. Burada bir eksiltme yapıyorum. Bir zincir çektim. Bu alttan üçünü birlikte kapattığımız üzerinde tek ilmeğimiz var. Onu tek olarak örüyorum burada. Tekrar bir zincir çekiyorum. Ve buradan yine ikisini birlikte örerek buradan da bir eksiltme yapıyorum. Şimdi diğerlerini, bunu bir ilmek sayıyorum arkadaşlar. 2, 3. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 oldu. Devam ediyorum. 5, 6, 7. ilmeği ikisini birlikte örerek yapıyoruz arkadaşlar. Yine sayımız 7 olacak. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 oldu. Bakın burada 7 tane ilmeğimiz var. Şimdi tekrar aynı şekilde bir zincir çekiyorum. Buradaki tek örüp bir zincir çekiyorum. Şöyle burada da bir eksiltme yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 ve kenar sayımız 6 oldu. Devam ediyorum. Sadece artırma yapacağız giderken arkadaşlar. Şöyle kenardaki 6 ilmeğimi, buradaki ikisini birlikte ördüğüm ilmeği yine tek olarak öreceğim arkadaşlar. Ayrı ayrı örmüyoruz her zaman. Her zaman bu şekilde tek olarak örüyorum. Şimdi buradaki boşluklara geldik. Birinci boşluktan bir ilmek çıkardım. Tek olan ilmeğimi tek olarak ördüm. İkinci boşluktan tekrar bir artırma yaptım. Altta sayım 1'di, 3'e çıkarmış oldum. Şimdi yine ikisini birlikte örerek eksilttiğim ilmeği tek olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ilmek ördüm. Önümdeki boşluktan bir artırma yapıyorum. Tek olan ilmeğimi tek ördüm. Artırma yaptım. Bu iki tane birleştirdiğim ilmeği tek olarak ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kenar sayım 6. Burada arkadaşlar hemen şu 3 ilmeğimizi artırma yapacağız. Bu tarafa doğru da eksiltme yapacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4 tanesini birlikte örüyorum. 5 ve 6'yı birlikte öreceğiz. Hemen yapıyorum. 1, 2, 3, şöyle ikisini birlikte, pardon 4, şöyle ikisini birlikte ördüm. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir çekiyorum. Şimdi 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Bir zincir çektim. Şimdi burada da bir eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Hemen önümdeki iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir sayı eksilttim. Devam ediyorum. 2, bu ikisini bir saydım. Bu ikinci ilmeğim. 3, 4, şöyle 5. ilmeğimi buradaki iki ilmeği birleştirerek örüyorum arkadaşlar. Ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Bir zincir çekiyorum. Önümdeki 3 ilmeği tek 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 ördüm. Bir zincir çektim. Buradaki iki ilmeği birlikte ördüm. 1, 2, 3, 4 ve 5 oldu sayım. Bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Devam ediyoruz. Sayarak devam ediyorum arkadaşlar. Biraz karışık bir model olduğu için sayarak ilerlemekte fayda var. 1, 2, 3, 4 oldu. Şöyle 5 ve 6'yı birlikte alarak tek örüyorum. 5 oldu sayım. Şimdi buradaki boşluğa geldik. Bir tane artırma yaptık. Düz, önümüzdeki düz ilmekleri düz, düz, düz olarak ördüm. Bir tane de artırma yaptım. Bu sayım 5 oldu bakın arkadaşlar. Şimdi tekrar ikisini birlikte kapattığım ilmeği tek olarak ördüm. 2, 3, 4, ikisini birlikte olanı tek olarak örüyorum ve 5. Tekrar burada 1, 2, 3, 4, boşluktan alıp 5 yaptım. Kenara da yine 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmek bu şekilde ördük.
Şöyle bu sıramız bu şekilde. 1, 2, 3. Şimdi buradaki görüyorsunuz arkadaşlar, altta 2 2 kapattıklarımız belirgin olmaya başladı. Bu iki ilmeğimi birlikte örerek kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 oldu kenar sayım. Bir zincir çektim. Önümdeki 5 ilmeği 1, 2, 3, 4, 5 tek olarak ördüm. Bir zincir çektim. Tekrar bir eksiltme yaptım. 1, 2, 3. Şöyle bu üçüncü ilmeğimizi birlikte örecektik. Hemen geri geldim. Şöyle ikisini birlikte ördüm. Sayım 1, 2, 3 oldu arkadaşlar. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir çektim. Kenardaki ilmekten ikisini bir örerek eksilttim. Sayım 4 olacak. 2, 3, 4. Bir baklava dilimi yukarı doğru açılırken diğer baklava dilimi de alta doğru kapanıyor arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi şöyle 2, 3, 4 oldu kenar sayım. Bir tane artırma yaptım. Önümdeki düz ilmekleri düz olarak örüyorum. Boşluktan bir artırma yaptım. İkisini birleştirdiğim ilmeği yine bu şekilde örüyorum tek olarak. Tek. Yine birleştirdiğim ilmeği tek oldu. Bu kısım 3 tane oldu arkadaşlar. Yine burada bir artırma yaptım. Diğer sayılarımı aynı şekilde düz olarak ördüm. Boşluktan bir artırma, diğerlerini yine bu şekilde örüyorum. Hemen kapatma kısmına geçiyorum. 1, 2, şöyle tekrar öreyim. Bir tane ördüm. Diğer önümdeki ilmeğin ikincisini ördüm. 3 yapabilmek için ikisini birlikte örüp sayımız kenarda 3 oldu. Bir zincir çektim. Önümdeki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Baklava diliminin tam yarısına gelmiş olduk. 7 sayısıyla arkadaşlar. Bir zincir çektim. Şöyle önümdeki 3 ilmeği birlikte kapatıyorum. Yine ilk sırada olduğu gibi bir zincir çektim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
Bir zincir çektim. Buradan tekrar bir eksiltme yaptım. 1, 2, 3, kenar sayım 3 oldu. Başta ve sonda kenar sayım 3 arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine 3 tane örüyorum. Buradan bir artırma yaptım. Buradaki 7 sayısını 9'a çıkaracağız bu sırada. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buradan da bir artırma yaptım. 9. Sayım 9 oldu arkadaşlar. Bu 3 ilmeği birlikte örüyorum. Yine bakın üçünü birlikte kapattığım için üzerine tek ilmek ördüm. Bir artırma daha yaptım. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve boşluktan da aldım, 9 oldu. Şimdi yine ikisini bir ördüğüm ilmeği tek olarak ördüm. Tek tek örerek. Evet arkadaşlar, tam yarıya geldik. Bakın buradaki iki baklava dilimi. Bu ortadan bir baklava dilimi daha kuracağız. Şimdi buradaki 9 tane ilmeği 7'ye düşüreceğiz. Burada kenarda eksiltme yapmıyoruz. 3 ilmeği yine 3 tane olarak örüyorum. Bu şekilde 3 ördüm bakın. Bir zincir çekiyorum. Bu tarafa doğru eksiltiyorum artık. İkisini birlikte ördüm. Sayım 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi yine ikisini bir örerek sayımı 7 yapıyorum bu şekilde. Bir zincir çektim. Şimdi burada tek ilmeğimi tek olarak ördüm. Bir zincir çektim. İkisini birlikte örerek bir sayı eksilttim. Sayım 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve ikisini birlikte örerek 7 oldum. Bir zincir çektim. Diğer 3 ilmeğimi tek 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 ördüm. Şimdi sadece bu iki baklava diliminden eksiltme yapacağız arkadaşlar. Kenarda yapmıyoruz. 3 taneyi düz olarak ördüm. Buradan bir artırma yaptım. 4. İkisini birleştirdiğim ilmeği tek olarak ördüm. Tek, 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 tek olarak ördüm. Baklava dilimi sayım 7 olacak arkadaşlar. 2, 4, 6, 7 tane. Şöyle bunu kenar ilmeği sayacağız. Eksiltme yaptığımız ilmek 7 tane. Buradan bir tane artırma yapıyorum. Alttaki tek olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir artırma. Burada 3 tane oldu. Yine dediğim gibi burada bir baklava dilimi kuruyoruz. Yani buradaki 3 ilmek gibi, şuradaki 3 ilmek gibi buraya da başlamış olduk. Şimdi 7 tane örüyorum.
Burada boşluktan bir tane artırıyorum. Kenardaki 3 tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 tane ördük. Buradan bir tane artırma yaptık. Artık içe doğru artıracağız arkadaşlar. Yukarıya doğru eksilttik. Şimdi bu tarafa doğru kaydıracağız. Bir zincir çektim. Yine önümdeki iki ilmeği birlikte örüp sayımı 1, 2, 3, 4 oldu. Şimdi bu iki ilmeği de birlikte ördüm. Sayım 5 oldu. Bir zincir çektim. Önümdeki 3 ilmeği tek tek ördüm. Bir zincir çektim. Buradan tekrar bir eksiltme. 1, 2, 3, 4. Şöyle ikisini birlikte örerek 5 yaptım. Bir zincir çektim. Kenardaki 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Buradan bir artırma yapıyorum. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Sadece gidişlerde arkadaşlar şu alttaki ilmekleri de tek olarak sayarsak buradan boşluklardan artırma yapıyoruz. Şöyle burayı tekrar alacağım. Buradan bir artırma yaptım. Önümdeki ilmekleri düz düz örüyorum. Sadece boşluğa geldiğimde bir tane artırma yapıyorum. Evet, baklava dilimi oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi burada 5 tane şöyle bu tarafa çekeyim. 5 tane ilmeğimiz var. Bakın burayı 3'e düşüreceğiz. Kenardan 1, 2, 3, 4, 5 tane ördüm. Bir zincir çektim. Önümdeki iki ilmeği birlikte kapattım. 1 oldu sayım. 2. Önümdeki iki ilmeği de birlikte örerek sayımız 3 oldu burada bakın. Bir zincir çektim. Şimdi burada da tekrar aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Tek, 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 tek ördüm. Buradaki sayımız da altta 3'tü. Burada 5 oldu. Bir zincir çektim. Tekrar buradaki iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir tane tek ördüm. Önümdeki iki ilmeği de birlikte örerek burayı da 3'e düşürmüş olduk. Bir zincir çektim. Buradan kenar ilmeğimi tek tek örüyorum. Şimdi bir üst sıradan devam ediyorum.
Burada her sırada bir sayı artırmış olduk. Kenar 5 oldu. Buradan bir tane artırma yaptım. Önümdeki ilmekleri bu şekilde düz olarak örüyorum. Burada sayım 3 oldu. Bakın bu şekilde. Buradan bir tane artırma yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ilmek olduğunda yarım model olmuş oluyor arkadaşlar. Burada da 3 tane olduğunda bitiriyoruz artık. 1, 2, 3 tane ördüm. Bakın burada artırma yaptım. Kenar ilmeklerimi ördüm. Mantığını anladığınızda çok kolay ilerliyor arkadaşlar. Ben tek tek sayı veriyorum. Yapacak olanlara kolaylık olsun diye. Şimdi buradaki 3 ilmeğimizi birlikte öreceğiz ve buradaki ilk sırayı yapmış olacağız şimdi. İlk başta yaptığımız işlemi yapıyoruz şu anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kenarda ilk başta 6 ile başlamıştık hatırlarsanız. 6 tane ördüm. Bir zincir çektim. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Önümdeki 7 ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmeği düz olarak ördüm. Bir zincir çektim. Önümdeki 3 ilmeği birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Kenardaki 6 ilmeğimi düz, düz, düz bir şekilde yine 6 tane ördüm. Şimdi biz ilk sırayı yapmış olduk arkadaşlar. Buradan sonra model aynı devam ediyor. Tekrar geriye sararak bu ikinci sıradan başlayabilirsiniz. Şimdi ilk sırayı kapattım. İkinci sıraya gelerek videonun ikinci sırasından devam edebilirsiniz. Şuradan bir sıra daha göstereyim. Modeli bitirelim arkadaşlar videoyu. 2, 3, 4, 5, 6 taneyi ördüm. Buradan bir tane artırma yaptım. Şimdi üçünü birlikte ördüm. Burada sayım 3 oldu bu şekilde. Evet, şöyle 3 tane oldu. Tekrar burada da 2, 4, 6 tane ilmeğimiz var. Önümdeki ilmeği düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ördük. Başında ve sonunda birer tane artırarak bu orta sayımız 9 oldu arkadaşlar. Şimdi yine buradan bir tane örüyorum. Tekrar artırıyorum ve kenardaki kalan ilmekleri düz olarak örüyorum.
Hepsini düz bir şekilde ördük. Şimdi kapatırken eksiltmeye başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buradaki iki ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Eksilttim. Bir zincir çektim. Önümdekini tek olarak ördüm. Tekrar ikisini birlikte ördüm. Burayı kapatmaya başladık. Artık eksiltmeye başladık. Ortadaki dilimi daraltacağız arkadaşlar. Şu bir saydım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 yapmak için ikisini birlikte ördüm. Bir zincir çektim. Burada tek örüyorum. Bir zincir çektim. Tekrar bir eksiltme yapıyorum artık. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 oldu sayım. Evet, bu şekilde iki dilim yapmış olduk arkadaşlar, baklava dilimi. Evet, model bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi tekrar geriye alıp ikinci sıradan, şimdi üçüncü sıradayız. Bu üçüncü üçlü artırma sırasındayız. Şurada bir tane tek sayımız var, bakın. Üstte de bir tane tek sayımız var. Buranın üzerinden devam edeceksiniz. Çok güzel bir model arkadaşlar. Dediğim gibi bebek yeleklerine çok uygun olur diye düşünüyorum. Özellikle erkek bebeklerinde süveter olarak çok yakışacaktır. Çok kolay bir model. Dediğim gibi sıralamasını öğrendiğinizde çok kolaylıkla örebilirsiniz. Evet, bugünkü videonun sonuna gelmiş olduk. Uzun bir video oldu. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Tekrardan farklı bir örgü modelinde videosunda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.